hikaye Sonu kötü bitecekse Niye koştun peşimden hep karşıma çıkıp geldin aklıma Tüm suç bende Sen yine geri dönme be Aşktan fazla ayrılık var bir ipti sayende Yapma mutluymuş gibi Hiç tutma ellerimi İnadımdan kaybetti mi Çok geç öğrendim Kalbimde yaraydı Korkma pişman değilim Öğrettin bazı aşklar Üzülmeden bitmezmiş eski günleri Gözlerini ayırmadan bak bir kez söyle kaç kere kalp severmiş Neyse geçer bunları da atlatırız 22 mi kopsan yine olamadı Ben gibi sana katlanan biri çıkmadı Yapma mutluymuş gibi Hiç tutma ellerimi İnadından kaybetti mi? Çok geç öğrendim Kalbimde yara izi Korkma pişman değilim Öğrettin bazı aşklar Üzülmeden bitmezmiş Yaşanacaksa yaşanacak Ayrılıklar, mutsuzluklar Ölüm yok ya sonunda そんな地場長の歩けるやり方